Bugün spiralleri konuşacağız. Rahim içi araç olarak adlandırılıyor. Bu modern spiral kavramı oluşmuş durumda. Yani günümüzde en sık kullanılan bu bakırlı spirallerin son dönemde popüler hali GYNEFİX. Bu GYNEFİX halk arasında boncuklu spiral olarak biliniyor. Bunun nedeni ufak ufak bakır parçaların boncuk şeklinde görünmesi. Rahime saplanan bir düğüm bölümü var ve bu ebat olarak diğer spirallerden daha küçük. Buna bağlı ağrı, kanama durumu daha az. Yani GYNEFİX kullanan hastalarda daha az kanama görülüyor. 4-5 adet bakır boncuk içeriyor. Ve bu boncuklu GYNEFİX modern spiral hormon içermediği için tercih edilebiliyor. Düşme riski diğer spirallere göre daha az. Yani kayma riski yok. Çünkü düğümlü kısmı rahim iç tabakasına saplanıyor. Çok küçük ve esnek yapıya sahip ve bu yerleşim içinde rahimdeki kaymayı önlüyor. Rahim duvarına battığı için dışarı atılması zor. Yani bir şekilde %99 koruma sağlıyor. Çok küçük ve esnek bir yapıya sahip ve ipe dizilmiş 5 tane bakır boncuktan oluşuyor. O yüzden halk arasında boncuklu spiral olarak biliniyor ve yeni nesil doğum kontrol hapı olarak kabul ediliyor. Gynefix'in biliyorsunuz kullandığı metot spermleri yok etme üzerine. Çünkü bu bakır tüpler sürekli bir iyon salgılıyorlar ve bu spermleri etkisiz hale getiriyorlar ve yumurtanın döllenmesini engelliyor. Bu bakır iyonlar rahim iç zarında spermlere karşı düşman bir hale geliyor ve bu prostaglandinlerin salımını aktive ediyor. Rahim içinde spermleri etkisiz hale geliyor ve 5 yıl boyunca koruma sağlıyor.